Kahramanmaraş merkezli ilk depremin merkez üssü Pazarcık ilçesinde yaraların sarılması için çalışmalar sürüyor. Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan olan 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerde 431 kişinin hayatını kaybettiği Pazarcık'ta 1350 bina yıkılırken ilçe merkezi ve mahallelerde 12 bin binada hasar oluştu. Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan, dünya tarihinde görülmemiş bir felaketi yaşadıklarını söyledi.
Depremin merkez üssü dünyada, dünya tarihinde görülmemiş bir felaketi yaşadık. Allah bu aziz milletimize bir daha yaşatmasın. Biz yaşadık. Aziz milletimiz yaşamasın. Bugünkü tarih itibariyle yaralar sarılmaya başlanıyor. Pazarcık'ta 60 bin kişiye sabah, öğlen, akşam sıcak yemek veriliyor. 15 bine yakın çadır dağıttık kriz masası olarak. 13 yerde çadır kent kurduk. Aşevleri kuruldu. Ama bu yeterli mi? Çadır kentten konteyner kente geçiyoruz. Konteyner 4000 konteyner kent kuruyoruz. 4000 konteyner kent kuruyoruz. Onlar tamamlamak üzere çadırdan çok kıymetli hemşehrilerimi, canlarımı konteyner kente geçiriyoruz. Bir haftalık süreç içerisinde geçireceğiz. İlçemizde çadır ihtiyacı yok. Yemek ihtiyacı yok. Elektrikte %100'ü sağladık. Yani suda %80'i yakaladık. Doğal gazı getirdik ama güvenlik gerekçesiyle enkaz çalışmaları, yıkım çalışmaları devam ettiği için doğal gazı veremiyoruz. Yakında enkaz kaldırma çalışmaları bittikten sonra doğal gazı da vereceğiz. TOKİ tarafından 4 ayrı firmaya enkaz ve yıkım çalışmaları ihaleye verildi. Hem mahallelerimiz, 84 mahallemiz var. Her yerde çalışma başladı. Kısa bir süre içerisinde enkaz ve yıkım çalışmalarının bitecek. Şimdi bu kalıcı TOKİ konutları geçen Çevre Bakanım geldi. Cumhurbaşkanımız da talimat vermişti. İlçemizde 8 bine yakın TOKİ konutu yapılacak. İlçemizde zemin etüdünü de dikkate alarak iki yerleşim alanı tespit ettik. Birinci yerleşim alanı Bağdını Sağır Mahallesi'nde hala hazırda 210 TOKİ inşaatının da devam ettiği yerde 4000 tane Alışlı Tepe mevkiinde bugünkü tarih itibariyle TOKİ konutlarının inşaatına başladık.
İkinci yerleşim alanı ise ilçemizin yine zemini de esas alarak Ziyaret Tepesi'nin arkasında İncili mahallemiz mevkiinde 3000-4000 aralığında da o bölgeye TOKİ konutları kalıcı yapılacak ve böylece ilçemizdeki hemşehrilerimizin konut ihtiyacı karşılamış olacak. 84 mahallemizde de köy evleri adı altında TOKİ'mizin çok güzel bir projesi var. Hemen ona gireceğiz. İlçe merkezinde dünkü tarih itibariyle 350'ye yakın esnafımız iş yerini açtı. Tabii bir taraftan da ticaretin canlanması gerekiyor. Esnaflarımıza da teşekkür ediyorum. Duyarlı davrandılar. Bankalarımız faaliyete geçti. Esnaflarımız iş yerlerini açtı. Küçük esnafımız için çarşı kentler kuracağız. Ona da yakında başlayacağız. İlçemizin yine en büyük sorunlarından biri olan küçük sanayi sitesiyle ilgili bir sorunumuz vardı. Ona da Çevre Bakanımız talimat verdi. Hemen projenin yapılarak küçük sanayi sitesinde devreye sokulmasını. Şimdi ben hemşehrilerime buradan sesleniyorum. Tabii yurt içinde, yurt dışında hemşehrilerime. Başka bir Pazarcık yok. Biz Pazarcık'ta gecemizi gündüzümüze katarak canla başla çalışıyoruz. Canlarımızı, giden hemşehrilerimize bu altyapı fiziki şartları da tamamlamaya çalışıyoruz. Bunlar tamamlandıktan sonra bütün hemşehrilerimi birlikte yaşamanın, hoşgörünün, sevginin, şefkatin, merhametin olduğu bir Pazarcık'ta tekrar yaşamaya davet ediyorum. Devletimiz güçlü, vatanımız, milletimiz, devletle millet bir oldu, beraber oldu. İkinci Kurtuluş Savaşı'nı yaşadık. Ben Pazarcık Belediye Başkanı olarak 75 bin hemşerim olmak üzere deprem anından itibaren bizi yalnız bırakmayan, destek veren, güç veren, yardımlarını esirgemeyen, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Cumhurbaşkanlığı Merkezi Hükümet Sistemine, Kızılay'a, AFAD'a, bütün sivil toplum kuruluşlarına, büyük Türk milletine teşekkür ediyorum. Ben ilçem adına onlara vefa borcum var. Bu farklı bir şey. Bu millet olmanın bir gereğiydi. Tekrar yana ne kadar şükür etsek az. Dünya milletleri içerisinde dünyaya örnek olan bir davranışı büyük Türk milleti sergiledi. Bu saat itibariyle 1000 tır aziz milletimiz bizde gıda paketi gönderdi. 1000 tır. Evet, ben bu millete vefa borcum var. Teşekkür ediyorum. Milletimiz var olsun.